Hepinize merhaba dostlar. Öncelikle nasılsınız diye sormak isterim. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bu videoda sizlerle beraber resesyon kelimesini konuşacağız. Önümüzü, uzun vadeli yatırımlarımızın neye uğrayabileceği hakkında yorumlamalarda bulunmaya çalışacağız. Lafı çok uzatmadan önce introya geçelim, ardından hemen videomuzun konusuna başlayalım. Arkadaşlar, resesyon piyasalarda durağanlık anlamına geliyor. Bu aralar bu terimi çok sık duymuşsunuzdur. Çünkü bu resesyon gelecek mi, gelmeyecek mi bu söylentiler aslında piyasayı belirsizliğe sokan durumlardan birisi. Peki resesyonun gelebilme durumu nedir? İşte bu videoda bunlara değinmeye çalışacağız. Öncelikle The Conference Board denen bir web sitesi var. Amerika'daki bir ekonomik kuruluş arkadaşlar, analizler yapan. Bu analize göre şu an sizlere ekrana veriyorum, siz de görebilirsiniz. yüzde doksan altı ihtimalle iki bin yirmi üçün Ağustos ayına kadar bir resesyon görme ihtimalimizin olduğunu söylüyorlar. The Conference Board bu yaptığı analizleri daha öncesinde de iki bin sekiz resesyonuna belirterek gelecek olan resesyonun sert olacağını ve Amerika Merkez Bankası'nın Fed'in yumuşak iniş aşamasının da başarılı olmayacağını öngörerek bu verileri ortaya koyuyor. Daha sonra şimdi sizlere verdiğim ekranda ise Amerika Merkez Bankası'nın resmi web sitesinde New York şubesinde yayınlanan oranlara göre iki bin yirmi üç yılında, yani bu yıl içerisinde Merkez Bankası tarafından olağan görülen resesyon ihtimali yüzde kırk yedi. yüzde kırk yedi iki bin sekiz krizindeki resesyon ihtimalinin üstünde bir rakam arkadaşlar. iki bin sekiz krizinde resesyon ihtimali Amerika'da yüzde kırk bir seviyelerindeydi. Şu an ekranda gördüğünüz fotoğraf ise Amerika Merkez Bankası tarafından ortaya koyulan P D F'lerin görselini görüyorsunuz. Burada resesyonun yüzde kırk yedi ihtimalle gerçekleşebileceğini söylüyor. Peki olağan bir resesyon geldiği zaman ne olur? İki ihtimalle piyasalar buna ani tepki verip ciddi kayıpları hızlı bir şekilde yaşar veya bu resesyon ihtimalinin daha da güçlenmesi ve resmi kurumların tamam gerçekten resesyona gireceğiz demeleriyle beraber, onay vermeleriyle beraber bunun fiyatlanması aşağı yönlü olabilir. Resesyon tamamen arkadaşlar kısa vadede bizi düşüşe sebep olacak etkenlerden birisidir. Kesin olarak gerçekleşeceğini sizlere öngördüğümü söylemiyorum. Ama büyük ihtimalle Avrupa tarafında çok daha büyük ihtimalle, Amerika tarafında da büyük ihtimalle bu yıl bir resesyon görebileceğimizi öngörüyorum. Büyük firmalar ise bu resesyona zaten hazırlık yapma aşamasındalar.
Amazon gibi, Apple gibi, Google gibi ve kripto para borsaları gibi şirketler, teknoloji şirketleri işçi çıkartarak küçülme durumuna, yani olağan resesyon durumunda zararı minimize etme durumuna hazırlık yapıyorlar. Bu konuyu aslında bu kadar özetleyebiliriz arkadaşlar. Daha birçok şirketin resesyonla ilgili analizlerini Google üzerinden araştırma yaparak ulaşabilirsiniz. Şimdi lafı çok uzatmayalım. Dolar endeksi üzerinden de bir tahminlerde, yorumlamalarda bulunalım. Şimdi sizlere ekran vermek istiyorum. Verdiğim ekrandan da hemen dolar endeksini görebileceksiniz. Arkadaşlar dolar endeksinin şu an yüz bir seviyelerinde seyrettiğini görebiliyoruz. Şimdi burada bizim için kritik olan şeylerden birisi birinci etapta çizdiğim yeşil bar. Bu şu anki ana destek durumunda. Eğer dolar endeksi bakın buradaki yeşil barın altına sarkar ve şuralarda bir hareket gerçekleştirirse o zaman para piyasalarında bir nebze daha yukarı yönlü hareket görebiliriz. Ters oran olarak düşünebilirsiniz. Dolar endeksi değer kaybederse, yani dolar hakimiyetini kaybederse para piyasaları yukarı yönlü hareket eder. Ama dolar endeksi buradaki destekten tam destek alıp desteği kıramazsa ve yukarı doğru hareket ederse, ilk direnci olan yüz üç yüz dört puan seviyelerine doğru bir ilerleyiş gösterirse o zaman kripto paralarda ve para piyasalarında, hisse senetlerinde aşağı yönlü hareket görmemiz tabii ki de mümkün arkadaşlar, kaçınılmaz olur. Bunu da yakından takip etmemiz gerekiyor. Dolar endeksinin şu an içerisinde bulunduğu bir düşen trend grafiği var ve bu düşen trendi de yukarı yönlü kırılması para piyasalarının aşağı doğru hareket etmesini, düşen trendin kırılmaması ve bu düşen trend içerisinde dolar endeksinin hareketine devam etmesi ise kripto para piyasasının yukarı yönlü hareket etmesini devam etmesine sebep olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden dolar endeksini de yakından takip etmemiz gerekiyor. Çünkü F E D faiz artışına yaklaştığımızda dolar endeksinin de kritik yerde olması bizleri olayın daha da ilgi çekmesi, olayın daha da volatil bir hale gelmesine sebep olacak verilerden birisidir. Bunu da es geçmeyelim. Hemen S and P beş yüz tarafına bakalım. S and P beş yüz açılışa daha yüksek bir kayıpla başlamışken şu an nereden baksanız dünkü açılış seviyelerinde seyrettiğini görebiliyoruz. S and P beş yüz tarafında bir düşen trend var. Bu düşen trendi kırmaya çalışması pozitif görüntülerden birisidir. S and P beş yüzü kesinlikle analiz etmemiz gerekiyor. Çünkü S and P beş yüz dediğimiz kavram Amerika para piyasalarının yüzde yetmiş beşini oluşturan bir endeks arkadaşlar. O yüzden bu grafiği kesinlikle yorumlayabilmemiz ve yakından takip etmemiz gerekiyor. Burada S and P beş yüz grafiği bu düşen trend çizgisini kırıp yukarı doğru hareketini dört bin iki yüz dolar seviyelerine taşırsa S and P beş yüzle beraber Nasdaq ve ardından da kripto paralarda da yukarı yönlü hareket görebiliriz arkadaşlar. Ta ki bu düşen trend kırılmazsa, aşağı doğru hareketi devam ederse S and P beş yüzde, o zaman üç bin sekiz yüz puanlarına gerilemeyle beraber kripto paralarda da tabii ki de gerileme söz konusu olabilir arkadaşlar. S and P beş yüz tarafını da bu şekilde yorumladıysak şimdi sizlere bir şeyler söylemek istiyorum. Hemen ekranımı da sizlere geçireyim. Arkadaşlar şimdi Fed'in yorumlamalarında bulunmamız gerekiyor. İki hafta sonra Fed tarafından faiz kararı ve ardından da Powell'ın açıklamaları gelecek. Burada aslında faiz kararı artık bizim için önemli değil. yirmi beş baz puan gelecekse, elli baz puan gelirse tabii ki çok önemli olur ve bu piyasalarda korkuya, paniğe sebep olur, düşüş görülür. Burada yirmi beş baz puanlık artış zaten herkes tarafından biliniyor. Bu fiyatlandı. Bunu fiyatlamadık. yirmi beş baz puan geldiğinde uçuş, roket vesaire filan diyemeyiz. Bu zaten fiyatlandı arkadaşlar. Burada önemli olan tek şey arkadaşlar, Powell'ın yapacağı konuşma. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi birin sonlarına doğru Powell yaptığı konuşmayla piyasaları korku ve paniğe sürükledi ve Bitcoin o günden bugüne kadar nasıl düştüğünü görebiliyorsunuz. Aynı şekilde Nasdaq tarafında da S and P beş yüz tarafında da bu ciddi düşüşleri görebildik. Yani Powell'ın yapacağı açıklama, konuşma gerçekten önümüzü görebilmek açısından çok önemli. Peki nasıl konuşmalarda, nasıl açıklamalarda bulunabilir? İşte bunları yorumlamaya çalışalım. Arkadaşlar ben Powell'ın çok ılımlı konuşacağını düşünmüyorum. Yani piyasaları yukarı yönlü boğasını yaşatacağını düşünmüyorum. Çünkü tamam, enflasyon düşüyor, buna okeyiz. Ama enflasyonun kalıcı hale gelebilmesi için piyasaların yukarı yönlü hareket etmemesi lazım. Peki neden? Bunun neye bağlamamız gerekiyor? Arkadaşlar eğer Powell piyasaların yükselişini desteklerse, ılımlı konuşursa, şahin yerine güvercin açıklamalar yaparsa burada insanlar boğa dönemine gireceği için tekrardan yüksek harcamalara yönelecektir. Çünkü para piyasalarının yukarı yönlü hareket etmesi insanlarda para kazandığım döneme geliyorum algısı yaratacaktır. Ve bu algıyla beraber harcamalar tekrardan artacaktır. Ve fiyatlar da tekrardan yukarı yönlü hareket edecektir. Burada Powell'ın piyasaların yukarı yönlü hareket etmesine izin vermeyeceğini düşünüyorum. Tabii ki de yanılabilirim. Daha ılımlı konuşabilir. Bir senedir zaten piyasaları düşürüyoruz. Artık bir nebze ara yükseliş olabilir. Bu tarzda açıklamalar, hani bu sonuca varacak olan açıklamalar yapabilir. Ama benim düşüncemce Amerika enflasyonun kalıcı hale gelmesini kesinleştirmedikçe piyasaların yeşil yakmasını ve bunun devamını getirmesine izin vermeyecektir diye düşünüyorum. İki hafta sonra Powell'ın yapacağı konuşmada da bunun sonuçlarını göreceğiz. Ben buna dayanarak mal toplamamazlık yapmıyorum.
Her şey inanılmaz düşük. Her şey yerlerde, diplerde. Tabii ki de alım yapmam gerekiyor bu seviyelerden. Çünkü ben şahsi yorumlamalarımı sunuyorum. Bu yorumlarım, bu stratejim, bu planım ters tepebilir. Powell beklentimin dışında açıklama yapabilir. Ve beni oyun dışı etmemesi için benim dolar maliyet ortalaması yaparak, yani düzenli aralıklarla değer üretebilen değerli şirketlere ve geleceği olan şirketlere, varlıklara yatırım yaparak finansal özgürlüğümü korumaya gidiyorum, amaçlıyorum. Bu süreci bu şekilde atlatmayı ve bu krizin sonunda da, gelecek olan resesyonun sonunda da her defasında para piyasalarının inanılmaz yükselişler gösterdiğini görüyoruz, biliyoruz. Ve bu süreci başarılı atlatırsak, bu krizden sonra, bu ekonomik sıkıntıların çözülmesinden sonra sabırlı olan ve düzgün varlıkları biriktiren insanların geleceğin zenginleri olacağını düşünüyorum. Umarım biz de bu zenginler içerisine gireriz. Finansal özgürlüğümüzü elde ederiz. Hayatımızı istediğimiz gibi yaşarız. Düşüncelerinizi ve fikirlerinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Düşüncelerinizi merak ediyorum ve etkileşim açısından da arkadaşlar Twitter ve YouTube'da bana destek olursanız, abone olmak, like atmak gibi e, zahmetlerde bulunursanız beni çok mutlu edersiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum. Bir de bir dipnot daha vermek istiyorum. Video yetişir mi bilmiyorum ama bugün Tesla'nın kazanç raporu açıklanacak. Tesla'nın kazanç raporuyla beraber elinde Bitcoin olup olmadığını, satıp satmadığını gibi verilerde kripto para piyasasında ana hareketliliklerden birisi olabilir. Bu konuda da dikkat edin arkadaşlar. Hepinize tekrardan bol kazançlı günler diliyorum.